Burada olmak keyifli abi. E, ligin en üst konumunda olmak gerçekten keyifli ama burayı koruyabilmek önemli olan. E, geçen maçta da maçın başından sonuna kadar çok istediğimiz bir maçtı gerçekten. Ve sonunda da son dakikada gelen e, golle galibiyeti aldık. Çok istedik gerçekten saha içinde. Tüm arkadaşlarım içeride, sonradan giren oyuncu arkadaşlarımız, herkes gerçekten çok istemişti o üç puanı. Ve sonunda da e, iyi bir golle bitirdik ve galibiyeti kazandık. Son Ankaragücü maçı haricinde istikrarlı bir oyun sürdürüyoruz. Yani çok geride pozisyon vermiyoruz. E, son maçta da özellikle iyi pozisyonlara da girdik. Bakalım şu anda önümüzdeki hafta Sakarya maçı var. Sonra da milli araya gireceğiz. İnşallah e, bu maçta her zamanki olduğu gibi idmanlarımızı yapacağız. Tabii ki de böyle maçlar ekstra motivasyonla oynanan maçlardır. Biz de ekstra motivasyonumuzu gösteririz ama onun dışında kendimizi bir kaygıya, strese sokacak bir şekilde de durumumuz yok. Böyle odaklanmış durumdayız. Haftanın ilk idmanıyla beraber güzel bir şekilde başlayacağız Sakarya maçına.
Evet.
Sağ olsunlar bizi içeride dışarıda hep son dakikaya kadar destekliyorlar. Yani şu an tabii gelmeyecekler sanırsam ama belki valilikten izin vesaire olabilirmiş. İnşallah yani gelme durumu olursa inşallah bizim için çok güzel olur. Onlar da hep bizim arkamızdalar sağ olsunlar. Ee, yani bizim bu önümüzdeki Sakarya maçını kesinlikle galibiyetle bitirmemiz lazım. Çünkü hem onların olduğu konumdan ziyade onlar da şu an biraz zor bir durumda. Hem bizim olduğumuz konum itibariyle biz de yukarıyı korumamız lazım. Kesinlikle kazanmamız gereken bir maç. Hafta başına itibaren de ekstra motivasyonla antrenmanlarımızı yapacağız. Sahada da inşallah e, yaptığımız çalışmaların ben e, dönütünü alacağımızı düşünüyorum. Ve sonunda da inşallah güzel bir galibiyette taraftarımızla beraber burada kutlama yaparız.
İnşallah.
E, sonunda da inşallah sezon sonunda spor kutlaması. En büyük kutlamayı inşallah o zaman yaparız hayırlısıyla.
Evet.
İnşallah skora katkı yapıp da kazanırız. En önemlisi o yani. Kazanalım, kim yapmış yapmamış önemli değil ama inşallah ben de skora katkı yaparım ve galibiyette kazanırız Sakarya maçını.